Bir telefonumuz daha var. Ağrı'dan geçiyoruz İzmir'e. İzmir'de Aynur Hanım telefon attığımızda. Hoş geldiniz Aynur Hanım.
Hoş bulduk. İyi günler, iyi yayınlar.
Ne şekersiniz, ne kadar güzel bir hoş bulduk doğaya.
Yayınınızı
Hoş geldiniz.
<laughs> teşekkür ederim.
Buyurun hemen sorunuzu alalım.
Yayınınızı çok beğeniyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel. Hocalarımı da aynı o şekilde.
Sağ olun, çok teşekkürler. Buyurun.
Fakat ben diyabet hastasıyım. Tip 1'im.
Hı hı.
30 yaşında oldum şeker hastası. 25 yıllık şeker hastasıyım. İnsülin kullanıyorum.
Evet.
Bu insülinlerden kurtulmak için hocam bana <laughs> neler önerebilir?
Kan grubunuz nedir Aynur Hanım?
Oradan perhize gir.
0 RH.
Sıfır. İyi.
0.
0 RH pozitif.
Kaç yıldır
25 yıl.
25 yıldır. 30 yaşında, şimdi 55 yaşında.
30 yıl.
yani insülinden kurtulmanız mümkün değil Aynur Hanım.
30 yıldır insülin kullanıyor. Evet.
Ama beslenmenizi iyileştirerek yaşam kalitenizi iyileştirebilir ve insülin oranını düşürebilirsiniz. Ama bunun ötesinde tip 1'lerde insülinden kurtulabilmek pek mümkün değil. Beslenmeyi, çevresel faktörleri iyileştirerek yaşam kalitenizi arttırmak en doğru yöntemdir. Kan grubunuza göre de beslenmeyi hocamdan dinleyelim.
Evet.
İnşallah ciddi istifade edeceksiniz.
Hocam hemen kısaca
Ben kısa
Bir de şunu
toparlayarak bitirelim.
kısa
sormak isterim. Hemoglobin A1C bazı zaman 6 oluyor, bazı zaman 8 oluyor, bazı zaman 9 oluyor.
Onu 6 civarlarında tutmanız gerekiyor. Bunu beslenmeyle desteklediğiniz zaman 8 olan oranın 7'lere 6'lara düşebildiğini görüyoruz.
Evet.
Takip ettiğimiz hastalarımızdan bunu biliyoruz. Siz de bu doğrultuda dikkat edin inşallah. Aynur Hanım, Mehmet Ali Hocam'ın süt ve süt ürünlerden uzak durun demesiyle birlikte bazı ben hastalarımda karşılaşıyorum. Şunu söylüyorlar. Peki vücudun kalsiyum ihtiyacını özellikle yaşa bağlı olarak görülen kalsiyum ihtiyacını nasıl telafi edeceğiz?
ha, Allah razı olsun. Evet, onu da
Bu biraz bu öneri bazı hastaları korkutuyor. Aslında öyle değil. Süt ve süt ürünleri kalsiyum deposu olarak bilinir ama kalsiyum sadece süt ve süt ürünlerinde bulunmaz. Eğer hocamın tavsiye ettiği yeşilliği çiğ özellikle tüketilen sebzeleri fazla tüketirseniz onların
Evet, yeşillik tüketiyorum.
çoğunda yüksek oranda kalsiyum var ve bitkilerde, özellikle yeşil bitkilerde bulunan kalsiyumun vücut tarafından kabul edilmesi, absorbe edilmesi daha kolaydır.
Çiğden. He.
Bu sebeple süt ve süt ürünleriyle ilgili olan tavsiye isabetlidir. İnşallah ona bir kür mahiyetinde dikkat edin.
Evet.
Çok çok fayda göreceksiniz.
Zaten bu kitabı gönderdiğimizde de okuduğunuzda daha doğru
Ama
Bir de hocam şunu da sorabilir miyim?
anlayacaksınız hepsini. Son soru lütfen buyurun.
Ben hacamat yaptırmak istiyorum. Aynı zamanda bende romatoid artrit de var.
fevkalade
…
Bir
Kesinlikle
Doğru adrestesiniz hocam.
sakıncası var.
<laughs> yani kim önermişse size veya siz mi
Evet.
doğru önermiş.
araştırmışsınız doğru bir şeydir. Romatizmal hastalıklarda hacamatın çok çok ciddi fayda sağladığı biliniyor. Yeni yönetmenlikte Sağlık Bakanlığı da bunu kabul etti. İlgili bir sağlık personeli, bir hekim kontrolünde yaptırmanızı tavsiye ederim.
Evet.